Burası Etimesgut Etiler Pazarı. Perşembe günleri kuruluyor. Etiler. Abicim.
Allah bin bereket versin diyorum.
Evet.
Bugünümüze şükür, savaş olan ülkeleri düşündüğümüz zaman ülkemiz için öpüp başımıza koyalım.
Teşekkür ederim. dört kilo elli lira. Kilo on beş T L. Emekli misin abi?
Emekliyiz kardeş.
Zam aldınız, hayırlı olsun.
Zamı imkanımız olsa geri iade ederiz ama imkanımız yok yani.
Evet.
Hangi kanal? Yazık bu vatana, millete yani.
Adam diyor ki Allah bin bereket versin diye. Çok, çok yeter bile bize diye. Ya da şeftali yüz T L. Kayısı seksen. Domates, organik domates elli T L. Bereket olsun. Emekli misin hemşerim?
Bunu herkes farkında, bunun bilincinde.
Ama şöyle diyor bak abicim, pazarcılar diyor ki şey vatandaş markete gidiyor. Markete gitmek için kart meselesi mi oluyor?
Ya abi değişen bir şey yok ki.
Pazarlarda şey mi oluyor yoksa hocam?
Yok market değişen bir şey yok. Market adam geliyor, örnek ben kavun karpuz satıyorum.
Hacım.
Şu anki... Abi de konuşun ya.
Ne konuşmuş? Tamam, özür, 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 özür. elli, yetmiş, yüz, yüz kırk. Abi ulusal ulusal alan hepsi yani yirmi beş lira. Annem emekli misin anne?
Ev hanımıyım, emekli değilim.
Eyvallah.
Eşim emekli.
Amcam emekli.
Evet.
Amca hayırlı olsun. Bugün zam aldınız. Enflasyon açıklandı.
Çok çok aldı.
Nasıl buldun? Zamı nasıl buldun?
Ya işçi sen bir ay yeter.
Ha bir ay yeter bak, o da güzel bir şey. Ne bir daha söyle. <laughs> Bir ay yeter değil mi? <laughs> Ee, anne.
Zam değil o yani. Zam mı o? Zam mı bu millete?
Yüzde on altı.
Yani görüyoruz pazarı hiç ya.
İşçi emeklisi mi amcam, memur emeklisi mi?
İşçi.
İşçi emeklisi. Hayırlı olsun amca zamı.
Kırık havuç da burada geliyor. Beypazarı'nda geliyor. Allah'tan Diyarbakır'da, Van'da veya dışarıda vesaire gelmiyor. on dakikalık yol yani. Şuradan şuraya geliyor. Kırık havuç memleketi olmuş otuz lira. İnsanlara yazık günah abi.
Dur.
Gerçekten yazık günah.
Teşekkür ederim abi.
Yok.
Evet.
Şu anda bir şeyler satma çalışıyoruz da gerçekten mal çok pahalı. Bir çuval mısır ne ki altı yüz milyon. Bak otuz tane içinde çıkıyor.
Tüketimi nasıl vatandaşın tüketimi nasıl?
Tanesi, tanesi yirmi lira. Bak bugün sabahtan ben dört tane yüz diyorum. dört tane mısırda yirmi lira kazanacağım. Kimse almıyor. Geçen hafta diyor beş tane yüzdü. O da pahalı. beş tane yüz lira. Bu mısırın hakkı şimdi yedi sekiz tane yüz lira olmak lazımdı. Gerçekten şu anda vatandaş alım gücü yok. Bir kilo kayısı yüz milyon.
yüz bin, evet.
Bir kilo şeftali yüz elli milyon. Bir vatandaş pazara geldiği zaman beş lira cebine koyup da öyle gelecek.
Emekli on beş lira alıyor. üç pazar parası.
Abim gülüyor, emekli maaş zam almış demek ki.
Yani üç üç seferlik, yani üç seferde o maaş gider ha.
Gider diyor abi.
Yani gerçekten şu anda bu domates altmış lira bu mevsimde çok para.
Evet. Ha bu, bu mevsimde çok para.
Bu mevsimde çok para. Bu mısır yirmi beş lira tanesi çok para. Yani gerçekten buna bir yer atsınlar.
Teşekkür ederim abi, ağzına sağlık.
Ne bizim işimiz olur, vatandaş da sıkıntı çeker ha. Niçin çeker? Olmadığı zaman alamıyor.
Ha,
Almadığı zaman biz de sıkıntı çekeriz.
esnaf olarak değil mi abi?
Yani birbirine eşit gidiyor bu.
Halka zinciri.
Olmuyor.
Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim abi.
İnşallah.
Taze taze Etimesgut Etiler Pazarındayız.
Abi yüzde on altı.
yüzde on altı.
Evet, aynen öyle, evet. on altı altmış yedi mi? on yedi, on yedi.
on altı altmış yedi doğru evet.
Öyle bir şey, evet.
Ama iyi zam verdiler ya.
Evet, evet. Çok güzel.
Değil mi? Nasıl, kaç lira alıyordun, kaç lira oldu maaşın?
Vallahi ye, ye bitmez. on altı oldu. on altı dört yüz yani.
on altı oldu. on altı dört yüz abi, on altı dört yüzde bırakmayacaklar herhalde ya. On, bir...
Yok abi, mümkün değil.
Evet.
Şey, doğalgaza zam yaptı ya yüzde yirmi beş. Onu götürdü bizden iki katını. <laughs>
Durgun ya. Aha görüyorsunuz ortamı, sakinlik devam ediyor.
Devam ediyor.
Aynı şekilde.
Nakit dönmüyor diyorum abi, değil mi?
Ya artık şimdi bilemiyorum, hep bize gelen kartınız var mı diye soruyorlar.
Evet.
E kart olmayı olunca bir de komisyonuydu, bankasıydı, kredi kartın vesairesiydi derken aldı başını gidiyor. Ondan dolayı da biz de bunları nakitli daha çevirmeye çalışıyoruz.
Evet. Ne var abi tezgahımızda?
Vallahi ben Yemeni eşarp türleri satıyorum.
Yemeni eşap.
Evet.
Kaç çeşit abi burada? Güzel de dizmişsin reyonu.
Vallahi evet.
Gerçekten.
Yani şimdi şu anda burada yetmiş beş kalem malım var.
Çeşit kalem var var. Çok güzel abi.
Evet. yetmiş beş kalem malım var. Ee, bunlar işte daha çoğunu da açamadım rüzgardan, fırtınadan dolayı. İnşallah böyle devam edeceğiz.
Emeklilik var mı abi?
Var.
Bugün zam aldınız, hayırlı olsun.
Vallahi sürünme zamı mı verdiler?
Yüzde on beş.
Olgunlama zamı mı verdiler?
İyi zam verdiler ya.
on altı nokta doksan altı mıydı?
Evet.
Öyle.
O içi on altı altmış yedi içinin zamı.
İşçi, ben de işçi.
Ha içi sen on altı.
İşçiyim.
altmış yedi içi zamı.
Sonradan e, memurluk işçiye çevirdim.
Şöyle, evet.
Çünkü biraz daha fazla alırız diye maşallahımız var. Çok fazla alıyoruz. Acayip de yetiyor ha.
Ondan bu tezgahı kurdum yani.
He, on, on dörtlü tabancası gibi baksana.
Evet.
Saydırıyoruz biz buralarda.
<laughs> Evet abi.
Maşallah on dört bin lira on dörtlü tabancası gibi gidiyoruz efendim.
Hayırlı olsun zamınız abi.
Allah razı olsun diyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler olsun abi. Allah razı olsun.
Bir daha gel.
Burası Etimesgut Etiler Pazarı.
Değil misin?
Yok, ben emekli değilim.
Ne iş yaparsın abi?
Çiftçilik yapıyorum.
Çiftçilik yapıyorsun ha.
İnşaatçılık yapıyorum.
Ne güzel, o da güzel bir abi.
Güzel ama hiçbir şey görmüyoruz. Allah'a çok şükür hiçbir şey görmüyoruz.
Yok, iş mi yok piyasada, nasıl yok abi?
Piyasada, piyasada iş var, para dönmüyor.
Ha, nakit dönmüyor diyor.
Nakit dönmüyor. Çalışıyoruz, paramızı alamıyoruz.
Evet.
Para almakta zorlanıyoruz. Çiftçilik yapıyoruz. Malımız para etmiyor. Mal para etmiyor. Ben şu anda dönümüne iki milyon masraf etmişim. Aldım beş yüz lira. Mecbur yapmak zorundayım.
Evet.
Köyde traktörüm var, tarlam var, bilmem ne. O da öyle gidiyor hocam.
Evet.
Yani her şekilde kabul kaybediyoruz yani.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Vatandaş olarak her şekilde kaybediyoruz.
Öyle. Teşekkür ederim abi.
Hayırlı günler olsun abi. Allah razı olsun.
Bir daha Mustafa gel.
Burası Etiler Pazarı. Burası Etiler Pazarı. Kolay gelsin, bereketli olsun abi. Üzüm yüz yirmi T L. Dolmalık elli T L. Memurların zam, memur emekli misin, işçi emekli misin?
İşçi.
İşçi on altı altmış yedi mi aldın?
Yeri, e,
on altı altmış yedi değil mi? Evet, çırak enflasyon.
evet.
Evet. Nasıl zamı nasıl buldun abi?
Zam berbat. Zam berbat. Kendi saltanatlarını düşünüyorlar. İşçiyi, emekliyi unuttu bunlar. Varsa yoksa bunların saltanatları.
Evet.
Başka işi güçleri yok. Adam emekliye verir mi? Zengin olmasınlar. Yani toplumu fakir etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Anladın mı? Bu.
Doğru.
İstediğin kadar de. Onlar varsa yoksa saltanatları. Başka bir iş yaptıkları yok.
Yok ya. Kolay gelsin abi.
Yani.
Dünya yıkılsa umurunda olmayacak. Gamsız adam olacaksın. Şey, Ömer abi şunu bir ıslattı. Hay Ömer abi ne vuruyor? He getir. Doğru mu dayı? Nasıl konuştum ama?
Kolay gelsin, bereketli olsun. Hangi pazardayız?
Kavunda bal var. Etimesgut Etiler.
Etiler pazarında. Kavunun lezzet durağı değil mi kavunda?
İçinde bal var. Bal küpü resmen.
<laughs> Evet. Kilosu kaç lira abi? <coughs> kırk lira. Evet. Abim emekli ama bana arkasında çekeyim, önde çektim. Gerçekten dediğin kadar varmış, tertemiz. Buradan <clears throat> hepsi alınır bak. Burada burada hiç bu tezgahta bir sıkıntı yok. Orada abi bereketli olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Bu da Hatay yöresel.
Karadeniz'de bu.
Karadeniz'de var. Ne güzel abi, ne güzel abi. Kolay gelsin. Organik hepsi.
Hepsi organik.
Orada yazmışsın gerçi.
Bunlar mesela kantron, zeytinyağlı kantron yağı var ya.
Doğal ürünlerden yazmışsın. Evet.
Hmm. Nar ekşisi.
Nar ekşisi. Kolay gelsin abi. Mı?
Çok çok.
Niye çok hemşire güzel maaş zam verdiler. on beş, yüzde on beş zam aldın.
Aa, tabii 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 ya. Ya ya.
Niye?
Kendilerine gelince e, e, doğalgaz gelince yirmi dört, kendilerine gelince altı ayda yüzde.
Bugün
Enflasyon
doğalgaza zam mı geldi bugün? Geldi değil mi? Dün mü geldi doğalgaza?
dün geldi he. Peki sen bunu yayınlayacaksın mı? Ne konuşsan?
Ya, yayınlayacağım hemşerim.
He?
Söz yayınlayacağım. Sen telefonla söz.
He?
YouTube yazıyor. Yayın.
Zam aldınız, ben hayırlı olsun dedim. Onun için demek abi.
Ha ben
He. Söyle söyle konuş hadi.
e, eko, ekonomi uçuyor, uçuyor, ekonomi iyi.
Ba babam bak zam aldı, hepsi alıyor.
Biz emekli olmadan önce, biz emekli olduğumuzda asgari ücreti iki kat maaş alıyordum ben.
Evet. Nereden emeklisin abi? S S K'dan mı emeklisin?
Yok, devlet dairesinden emekliyim.
Evet. Tabii.
Ha, iki, ikimiz sizin maaş alıyorduk, şimdi asgari ücretle eşitlediler. Böyle bir sistem olur mu? Böyle bir sistem olur mu?
Doğru söylüyorsun.
Ha, ama benim diyeceğim bu.
İşler nasıl? Tezgah alım gücü nasıl vatandaş?
İşler gördüğün gibi işte kimse yok. Allah'a şükür işmiş yok.
<laughs> Ama bugün zam aldılar. Bundan sonra olur abi ya.
Allah bakacağız işte inşallah da bu zamlarla mamlarla bir şey olmaz. Yani bu yeterli bir zam değil. on üçüyle on beşiyle bu işler yirmi ile olmaz.
Evet.
Bir kilo kiraz beş yüz lira, bir kilo elik üç yüz üç yüz elli lira.
Değil mi?
beş kişi adamın yaşadığını düşün. Adam bir kilo kirazı koy beş yüz lira yiyebilir mi kimse?
Doğru yani.
En ucuz meyve gene karpuz, tek tük sat.
Bu sene karpuz herhalde. Favori karpuz. Kavun. Biliyorum kavunu biliyorum. Kavun nasıl abi fiyatı?
Ama şu an otuz lira da ya, yarın o da karpuz gibi olur.
Karpuz. <laughs>
Yani ekiliş çok.
Ha bu sene ekim mi çok diyelim?
Bu sene ekiliş çok. Millet umuduna, para eder umuduna ekiliş yaptı. Böyle herkes şimdi tarlada karpuz.
Adana'da iki buçuk lira diyorlardır Adana'da.
Adana iki buçuk lira, halde yedi lira, sekiz lira, markette beş lira.
Beş lira.
Yani esnaf zor durumda.
Evet.
Kazanç yok.
Evet abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Abi diyor ki karpuzda bir kesim tadına bak diyor abi diye.
Buyurun.
Hı.
Al dayı.
Bak hemşerim bak.
Çekirdeksiz yemek yaramam.
Zeytin çeşitleri abi. Kaç çeşit zeytin var burada?
Şu anda bir miktarını sergiledik, bir miktarda daha yok.
Yok daha.
Daha yok, evet. Büyük tezgahlarımız da var Işık Usta.
Evet.
Hasan Işık Kastamonlu patronumuz.
Karşıda mı? <laughs>
Yok.
Bundan falan haberim yok yani, <laughs> çekmeyin yani, boş ver.
Niye çekeceğim korkma Ali'cim ya.
Niye çekmeyin yani, geçen haftaya aldıklarımı bugün hiç alamadım yani. Ne daha bugün
Ha geçen hafta aldım bu, bu, bugün alamıyorum diyorsun.
tabii ki alamadım yani.
İşte söyle teyze onu söylesene sen niye çektin?
İşte yani şimdi ben çıkmayayım oğlum, çekmeyin, çekmeyin.
Bu nasıl buluyorsun?
Allah razı olsun abi. Daha elimize zam geçmedi ki daha abi.
Ama olsun yüzde, yüzde memur emeklisin, işçi emeklisin.
İşçi.
Geçti sadece. İşçi emeklisi yüzde on altı nokta altmış yedi zam aldı.
Vallahi şükürler olsun gene abi. Ne diyelim?
Tamam.
Allah bin bereket versin.
Hayırlı olsun abi, teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi. Sana teşekkür ederim.
Zam aldın daha ne istiyorsun ya?
Az.
Çok değil mi?
Çok değil. Adama yapıyorlar şeyi, ondan sonra emekliye yüzde on beş, yüzde on zam veriyor.
Ne emek? İşçi emeklisin, memur emekli misin?
İşçiyim ben.
İşçi, sen hay on altı nokta altmış yedi aldın zam.
O isterse yetmiş yedi olsun. Az. Bu para az az bize.
Ulan kolla yattığın yerden para alıyorsun.
Ya yazdığın yerde para alıyormuş. Nerede? Çalışan emek veriyor da.
Sanki hayrana mı çalıştın?
Yok abi yok az. Ben de az.
Aldılar. Ben devletin yerinde olayım, bunlar on iki lira verir.
Bu emeklere?
Evet.
Olur mu abi ya bu adam bak hele.
Yattıkları yerden para alıyorlar ne olaya? Baksana bir de terliyor yalandan.
Bak bak terimi sileyim bak.
Pazarcı esnaf kardeşim diyor ki Ünal abi, Ünal Bey diye. Yaptığımız hepsinin diyor önü neyse diye arkası da aynı diye. Vatandaş diye gönül rahatlığıyla diye alışverişini yapabilir diye gerçekten. Şu kahvaltılı salatası kaç lira paşam?
on beş lira.
on beş lira. Kılber?
Kılber yetmiş lira.
yetmiş lira. Bezelye?
Bezelye kırk lira.
Fasulye?
Fasulye elli lira.
Fasulye elli lira. Çok lira.
Köy biberi otuz lira.
Patlıcan?
Patlıcan otuz lira.
otuz lira.
Dolma otuz lira.
Domates?
Pazarın en piyasası bizde zaten.
yirmi beş lira domates de var sende.
Domates yirmi beş liralık da var.
Evet.
Piyasa bizden sonra. Özellikle şeffaf poşet kullanıyor.
Evet arkadaşlar, cezayı çıkarıyoruz.
Buyurun efendim.
Al kartla.
Kartla post cihazını getir.
Pazarda kart geçerli.
Hem de pazarda post cihazı da geçerli.
Ya ekonomi kötü olunca.
Abi zam aldık bugün ya.
Ya zam onlar, olup zamlara bakma sen.
Şey, yüz lira Buyurun.
kurtarmıyor onlar. Ekonomi kötü.
Evet abi. Bugün memurlar zam aldı.
Ee, yani,
Memur emeklisi mi, işçi emeklisi mi?
Emekli değiliz daha. Çalışanız da ama emekli olamıyoruz korkumuzdan.
Abi. Abi. Abi bir söyle.
kırk lira.
Domates kırk lira. Piyasası yüksek vallahi.
yirmi lira.
Salatalık on beş lira.
Salatalık on beş lira.
Biber yetmiş lira.
yetmiş lira.
Arkası önü bir.
<laughs> İşte.
Onlar güzel değil.
Ama sırada bir emek yapıyor. Abi.
Helal olsun.